Merhaba herkese, iyi haftalar, iyi pazarlar. Borsa İstanbul 100 günlük teknik analiz ve haftalık haber akışı. Her pazar yaptığım gibi. Önce haber akışından başlayalım. Bu hafta dünya 3 gün çalışıyor. Perşembe ve Cuma 3 aşağı 5 yukarı bütün her yer kapalı. Noel tatili sebebiyle. Yurt içi gelecek 3 günlük haber akışında çok bizi doğrudan etkileyecek önemli bir haber şu anda yok. Bazı ülkelerin bir takım gayri safi yurt içi hasılası gibi bir takım ekonomik verileri açıklayacaklar. Onun dışında göze çarpan bir şey yok. Bizde önemli bir haber akışı var. 24'ünde Para Politikası Kurulu toplantısı var. Yani faiz kararı, öyle söyleyeyim. Şimdi onunla ilgili hemen çok kısa konuşayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye hala 100 baz puan kadar pozitif faizde. İşte geçen Cuma günü BDDK tarafından sıkılaşma yönünde adımlar genişletildi. Taksit sınırlaması, otomotiv kredisine sınırlama falan filan gibi bir takım biliyorsunuz sınırlamalar getirildi. Yani dünya şunu gördü. Türkiye sıkılaşma söyleminde kuvveden fiile geçiyor artık. Yani fikirden harekete geçiyor ve dediğini yapıyor mesajını aldı. O da piyasalara Cuma günü olumlu yansıdı. Borsa yani pozitif 0.64 de olsa primini kapatmayı başardı. 1400'ün üstüne kendini bu haberle attı. Şimdi şunu söyleyeyim, yani bu medyan beklenti 150 baz puan ama 150 baz puan gelir mi? Kendi açımdan konuşuyorum. Tamamen subjektif yorumumdur. Olur olmaz bilemiyorum, olmayabilir de. Ama sanki şimdi geçenki gibi, yani geçenler toplantıların öncesinde çok ihtiyacı vardı Türkiye'nin sıkılaşmaya. Dolayısıyla bir faiz arttırımına ihtiyacı vardı. Çok büyük baskı oluşmuştu üstünde Merkez Bankası'nın ve Türk Lirası'nın. Sanki şu anda öyle bir baskı yok. Yani vermese de bir faiz ki aslında doğaldır. Yani şimdi ben bunu da anlamıyorum. Herkeste şey var. Versin yani 300 baz puan daha versin, 500 daha versin. Yani ekonomiyi faizle <laughs> yönetemezsiniz ki sadece. O bir şey değildir. Çözüm değildir hiçbir şeye. Onu bir söyleyeyim. Dolayısıyla her ay her ay her ay faiz verilmez. Bir faiz verilir. Ondan sonra ölçülür piyasa. Yani bir ay, iki ay ne ölçülür? Yani bireysel krediler azalmış mı? Cari açık azalmış mı? Veya cari fazla mı vermeye başladı piyasa? İşsizlik ölçülür. Yani bu son faiz kararı işsizliği ne derece etki, yani bir ölçüm yapılır bununla alakalı. Sonra tekrar bir karar verilir. Dolayısıyla her ay her ay faizin de beklentisinin de bir mantığı yok yani ekonomi yönetimi açısından.
Onu da bir söyleyeyim. Ve piyasada zaten sanki bu ay faiz konusunda beklentisi biraz daha gevşekmiş gibi bana en azından öyle geliyor. Dediğim gibi hatalı olabilirim. Bu fikrimde gevşeklik yani belki çok daha ciddi karşılarlar. Bir faiz gelmezse onu bilemem. Ama bana öyle geliyor. Karar olarak ne çıkar tabi bilemiyoruz. Yani olur ya sadece ciddiyetini göstermek için belki para politikası kurulu şey de yapabilir. Yani atıyorum 25-50 baz puan veya biraz daha fazla veya az bilemiyorum. Göstermelik yani. Hani gerekirse veririm takibimde anlamı taşıyan sırf güven olsun diye bir oranda verebilir. Ha, şunu söyleyeyim. Sıfırın üstünde ne verse pozitif yansır piyasalara. Yani vermezse negatif yansır mı onu kestirmek inanın şu anda çok zor. Yani benim kendi fikrim belki biraz gevşemeler olabilir. Ama çok büyük bir negatif etki olacağını belki şeye girer yani biraz daha piyasa kendini beklemeye alır. Belki de yani bu hız kesilebilir. Ona bir şey diyemem. Şimdi teknik analizine gelince Borsa İstanbul'un zaten bunu kaç haftadır söylüyoruz. Bindik trene 3 Kasım çok iyi sinyal. 20 gün üstelin üstünde, 8'in üstünde. Kısa ortalamalar şimdi burada koymuyorum. 5, 10, 20 falan. Yani 4 katı olanlar bile birbirine çok hızlı kesti o dönem. Yani crosslar başladı ve o teknik anlamda o crossların üstünde 1400'ün üstünde kendimizi attık. Yani 1400 bir dirençti. 1400 direncini yani bir tık açtık. Hala durum pozitif. Bir tek şu var. Borsa İstanbul'da gene bir stres sanki başlamış gibi. Yani bir düzeltme gerekiyor. Yani şurada çok güzel bir düzeltme olmuştu. 20 üstlerine ideal. Şunu söyleyeyim yani 1350'yi kırmayan herhangi bir aşağı akım şu akımın genelini bozmaz. Yani pozitif havayı dağıtmaz. 1300'ün altına kadar, 1450'nin altına kadar bir iniş olursa, ya özür dilerim, 1350'nin altına kadar iniş olursa 1300 lira falan değer, o biraz sıkıntılı olur. Aşağı bir akım başlatabilir. Dolayısıyla yani düzeltme iyi bir şeydir. Şöyle düşünün yani bir para gelecek şimdi, yeni girenler olacak. Mesela şey diyorlardır ya çoktur, eminim çoktur. Bir düzeltse de Borsa İstanbul'u şöyle biz de girsek. Şimdi bu tablo böyle devam ettikçe gidişat 1600'e öyle gözüküyor. %100 gelir anlamında da almayın. Sadece teknik olarak söylüyorum. 20 gün kırılmadığı müddetçe bu yükselme devam eder ve yani çok da uzun olmayan bir süre zarfında belki 2 ayda falan 1600'e gelinebilir. 1600'de önemli bir direnç olur diye düşünüyorum. Çünkü orası da 2.618 Fibo seviyesi yapıyor.
Fakat dediğim gibi ya arada bir şey olsa düzeltse herkesin böyle bir içi rahatlayacak. Ha, tamam düzeltme geldi. Yani bir belki alım fırsatı olacak insanlara ki aracı kurumların teknik analizleri de ve analistleri de aynı şeyi söylüyorlar aslında. Yani her düzeltme bir alım fırsatı yaratabilir diyorlar. Onun için hani bu gidişat biraz şey güzel. Yani içinde olan akımın çok güzel ama bir taraftan da ufak ufak sıkıntılı. Ayrılıyor yani. Bütün ortalamalardan çok ayrı gidiyor. Çok yukarıda gidiyor. Bu da taze para girişinde sorun oluyordur diye düşünüyorum. Benim kendi düşüncem, yanılıyor da olabilirim. RSI 75'te bir önceki tepeleri RSI'nin 72-73'te, orası da geçildi. 74'tü şurası. 74 de geçildi. 75 tepesine geldik. Yola devam edilirse 79 tepesi var. Şimdi şunu da söyleyeyim. Yani Borsa İstanbul 80'in öte çekmez arkadaşlar. Çok büyük bir şey olmazsa. Yani çok nadir bir tane var. Baktığınız zaman daha geriye açmıyorum. Yani 2012 açıyorum. Bir tane görürsünüz 80'den öte, iki tane görürsünüz. Parmakla sayarsınız. Ama tabii bir ekonomik bir karar olur. Faiz verilir, şu olur, bu olur. O zaman yani olağan dışı bir haber akışında geçilebilir belki ama RSI yönünden 80 civarına bundan sonra dikkat etmek lazım. Yükseliş devam ederse. Bunun dışında özel bir mum formasyonu yok. Yani kötü bir işaret de yok. Sadece işte 8 günden biraz fazla gene ayrıldı. Zaten 20 günde ayrı gidiyor bayağıdır. Tek söyle dikkat edilmesi gereken o. Yani çok kısaca arkadaşlar varsa alırım kaçarım, ben riski hiç sevmem. 2 liram benim çok kıymetlidir. 1 liranın bile peşine düşerim diyorsanız tabii herkesin saygı duyuyorum. Risk tercihidir, onu da söyleyeyim. 1003 ya da vadesi vardır paranın. O da olabilir. Yani para başka yere lazımdır falan filan. Biri mal alınacaktır, kağıtlar satılıp. 1380 civarına orada dikkat etmek lazım onlar için. 1380 aşağı doğru kırılırsa yani burada 20 güne bir temas beklenir. Normaldir de genellikle de o temas gelir. Yani kapanış olursa 1380'in altında o arkadaşların da 1380 desteğine dikkat etmesi lazım. Herkese iyi haftalar.